Kanka tadı çok güzel olmuş da kalın olmuş.
Şöyle. Pizza hamuru alalım ince.
Ya pizza hamurunu yapmayı falan da biliyor musun? Kafamı kaldı görüntülerden sonra şey.
Tamam yarın yaparsın. Ver birazcık mayonez falan koy da tatlansın.
Mayonez yok ya.
Bir şey koy.
İzin verseler de götürsem keşke. Sıcak sıcak.
Hadi git götür şimdi. Git götür işte. Murat da kıskansın.
İzin verirler mi acaba? Ya Murat kıskansın diye yapmıyorum. Ben, bakın şuna inanıyorum.
Ya ben diyorum Murat kıskansın diye.
Ben şanslıyım. Bir sonrakine hazırlık yapıyorum.
<laughs>
Şanslı olacağıma inanıyorum.
Erkekler yemesin.
Baksana bana, makyajım akmış mı?
Çok güzelsin.
Yüzümü ağladım ama. Gözüm akmış mı?
Hayır hayır güzel duruyorsun.
Tamam.
Duygulanma da. Ay sıcak nerede?
Günaydın.
Günaydın.
Bak şey yok mu? Ali yok mu?
Yok.
Nerede?
Gönderdik sonunda. Ayağını kaydırdık.
Nasıl gönderdin?
Yeter dedik. Ayağını kaydırdık onu.
Bir ellerimi yıkayayım.
Şöyle elini yanlışlıkla sakın kaydırma da. Kızlar evinde olsaydı yere düşerdi ya. Ay düştü.
Ondan bak. <laughs> Ben de ondan baktım zaten şey. Adnan'a. Adnan'ın öyle bir şey yapası var gibi.
Ay. Ha?
Ay bakayım altı pişmiş.
Abi şimdi çeksene şunu, bu ne ya?
Benim canımı sıkma bakalım.
Ne yapacağız şimdi?
Ha? Biz yiyeceğiz.
Kırmızı odaya gitmiş. Hayır tabii ki ona yaptım.
Kahve arttı ister misin Mehtap?
Size yapmadım. Sana da sevgilin yapsın.
Fark eder mi? Bu eve geldikten sonra benim sevgilim yok.
Mehtap biz yemeyelim mi yani şimdi?
Hayır.
Ya sen Ali'nin sevgilisi misin?
Olacağım inşallah.
Ali zaten bir strateji yapıp bunu üç lokmada yer.
Yesin zaten ancak yeter o kalıba. Kocaman vücudu var. Ancak doyar diye büyük yaptım.
Aynen.
Ne var beğenmedin mi?
Yok ya. Niye beğenmeyeyim?
Mehtap
Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Sabah bana sen hangi yüzle geldin burada bu masada adamın karşısında oturuyorsun? Elinde getirilmiş.
Hangi adam?
Burada Murat'ın karşısında hangi yüzle?
Pardon, ben birini göremiyorum. Kimden bahsediyorsun?
Burada hangi yüzle getirip oturuyorsun? Sen sabah bana diyordun ya hani abuk subuk bir şeyler söylüyordun. Hangi yüzle geldin buraya? Şu anda şurada oturuyorsun. Hani buraya geldiğini anladık da.
Senin gala gecesinde söylediğin onca şeyden sonra Dani'ye gitmek istiyorum dedikten sonraki yüzünden bahsediyorum.
Buraya geldiğini anladık da hangi yüzle şu anda oturuyorsun bu masada? Bence başka bir yerde gidip beklesen daha iyi olur. Biz burada bir şey konuşacağız. Ya da biz gidelim ya, gelin.
Evet bence de rahatsız olanlar.
Adnan gelsenize bir yere gidelim.
Kahvaltı edelim ya.
Orada dolu abi.
Bunlar orada spor salonu kurmuşlar.
Gel, gel. Kahvaltı mı edeyim gideriz.
Abi sen nasıl kahvaltı ediyorsun burada şu manzarayla? Ben anlamıyorum seni ya.
Sen ayağına ne oluyor?
Kahvaltı, niye? Kahvaltı mı ediyorum masamda düzgün ya?
Benim hangi yüzle gelip burada masaya oturuyor şu anda Mehtap anlamıyorum.
Neye göre hangi yüzle diyorsun Tankut? Sözleri, sözleri söyleyip söyleyip kaçma, kaçma yani arkasını söyle.
Senin söylemiş olduğun sözlerin ardından buraya gelip bu masada hala nasıl oturabiliyorsun diye soruyorum sana Mehtap.
Neyden utanmalıyım? Hangi sözden bahsediyorsun? Hangi sözden bahsediyorsun? Sen elenmeyip beni Dani'ye gönderin dediğin yüzünden bahsediyorum ben senin.
Fotoğrafını beğendin mi?
Bayıldım ya. Çok güzel olmuş. Kim yapmıştı arkadaşlar? Biz onu es geçtik.
Ben de mi Ayça?
Anladım. Yaşlar kaç arkadaşlar sizin?
Vallahi hepimiz de var, hepimiz birlikte yaptık tatlım.
Senle eşit.
Yani bence, bence siz daha fişleri geçememişsiniz ya.
Hepimize mi laf söylüyorsun?
Her yaşa inip çıkabiliyoruz.
Fişlerdesiniz şu anda yani.
Nereden biliyorsun?
E yani görünmüyor mu?
Ee, nereden Mesela nasıl
Bence sen espriyi kaldıramayacak kadar özgüvensizsin.
Bana
Açıklasana. Nasıl anladın fişleri geçemediğimizi?
E belli değil mi?
Nereden belli?
Nereden, belli? Anlatsana.
O yaptığınız o kaş gözden, bıyıktan. o yaptığınız
Yok, gayet yakışanı yaptı.
Sen fişleri hatırlıyor musun?
falan. Şimdi bir dakika, bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Doğru, bunun zamanında fişler vardı.
Şimdi oraya
Evet, o zamanlar fiş vardı. Benim
Adnan'a söylesen bilmez belki.
oraya- Ay bir şey söyleyeceğim. Oraya şimdi Atça'yı yap, yazdığınız zaman benim sizce canım acıyor mu? Ben acıyor.
İyi de biz senin canını acıtmak istemedik ki
O yüzden, o yüzden benim için- benim için- Benim için hiç problem değil arkadaşlar.
Atça'yı yazsa ne yazmasa yanında kocaman fotoğraf var.
Bir tane bitmiş yani.
Valla problem olmasa dile getirmezsin güzelim ya.
Her zaman giden gidiyor, kalan sağlar bizim oluyor maalesef.
Canım, bayağı koymuş sana.
O yüzden yapacak bir şey yok.
Ne
Üniversite mezunuyum.
Ha, ne mezunsun diyorum ben üniversiteme ilkokulumu sonra.
Bölüm olarak diyor.
Bölüm olarak bilgisayar muhasebe mezunuyum.
Ha. Fişler falan dedin ya hani bayağı ilgi alanına giriyor herhalde.
Yok hayır hani şu anda hatırladım da yani böyle şeyler yapınca hani fişlere dayanıyor yani.
Yok onlar fişte
Yani
Böyle çoluk çocuğa falan, çoluk çocuğa falan giriyor yani.
Onlar önce arkadaşlar.
Olay çoluk çocuğa giriyor Melis'ciğim ya.
Sen ilk önce karşındaki insanları ezerken kendini bir kolaçan et. Ondan sonra insan karşındaki insanları ez.
Ben kimse, ben, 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 ben kimseyi ezmiyorum canım benim.
Bir daha arkadaşlarını ezersen eğer seni çok fena gömerim.
Ben yapılan şeyle alakalı. Ben arkadaşlarımı ezmedim
Yok yani
Anladın mı tatlım?
ama. Ne? Anlamadım. Beni ben duyamıyorum.
Boş ver tatlım.
O kadar zıbırırırır falan filan konuşuyorsun ki ben seni duyamıyorum Melis'ciğim ya.
Ben öyle konuşuyorum, tamam mı?
Vallahi.
Neyse alışırsın Melis'in konuşmalarına.
Yani.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Aynen.
Acayı bayağı kendine dert edinmiş yazık.
Ben hiç dert edinmedim.
Hani söylediğin gibi eğer takmıyor olsaydın bu tavırla konuşmazdın.
Ben eğer zaten rahatsız olsaydım ben bunun...
Ya o kadar gergin konuşuyorsun ki şu an.
Niye, ne alakası var? Gergin konuşmuyorum yani.
Gerçekten.
Biriniz oradan, biriniz oradan.
Alabiliyorum o elektriği.
Ya ilk geldiğim günkü gibi hala bıdı bıdı yapıyorsunuz arkadaşlar ya.
Birimiz oradan, birimiz oradan değil, bak tek tek konuşuyoruz seninle. Ha, sen hepimize dedin ya sizin yaşınız kaç
Bıdı bıdı yapıyorsun.
Ben hepinize demedim.
arkadaşlar diye.
Bunu kim yaptı dedim ben.
Yalnız hepimizin fotoğraflarına bakar mısın?
Tamam da hayır dedim ki bunu kim yaptı?
Bıdı bıdı derken?
yani benim benim tepkim de budur yani. Hepiniz eğlenebilirsiniz. Ben dedim ki bunu kim yaptı?
Ha, bunu yapan çoluk çocuk anlamına mı geliyor?
O mu yaptı? Yani aynen öyle.
Zeka yaşını eleştirdi işte.
Bitti, bitti yani. Ya kim yaptıysa.
Sen de espriyi kaldırabilecek olgunlukta bir insan değilsin demek ki yaşına rağmen.
kim, kim yaptıysa üstüne alınsın. Arkadaşlar, ben- Ben espriyi kaldırdım ama yani oraya Atçe yazma.
Yapacak bir şey yok. Espriyi kaldırdın mı?
Bak şimdi.
Bu ne ya?
Benim, ben sana ne diyorum biliyor musun? Senin oraya Atçe yazma. Bir saniye biz iki kişi konuşuyoruz. İki dakika dur.
Bak ben
Allah Allah.
Senin oraya Atçe yazma.
Bence biz ikiyiz, sen üçüncüsün, o yüzden sen fazla konuş.
Hayır.
Adamı kullandığın bir damat adayının hisleriyle oynadın. Ve burada gelip bu yüzle karşısına başkasını damat adayına getiriyorsun. Yani kullanıldığını bildiği halde bu adam. Bunu başka birisi için yapıyorsun. Başka bir damat adayı için.
Ben malzemeyi kullanmak için sucuk, kaşar falan kullandım. Bak ne
İnanamıyorum senin bu... Benim Dani giderken...
Pardon da gala gecesi benim...
Dani gider... Dur. Azıcık da dinlemek istiyorsan dinlet.
Murat'tan mı bahsediyorsun sen?
Din, hayır, olan olaylardan bahsediyorum tabii.
Adamı kullandım diye. Nesini kullanmışım Murat'ın ben?
Bak canım Mehtapçım.
Evet Mehtapçım derken?
Sana şöyle açıklayayım. Bak Mehtapçım, aç kulaklarını beni iyi dinle.
Senin bütün hırsın Murat'tan dolayı mı bana?
Hayır, senin yaptıklarından. Artık senin bir söylediğine ve başka söyleyeceğine inanamıyorum.
Ben Murat'a ne yaptım? Ben Murat'a ne yaptım?
Kendine gel. Kendine gel.
Sakinsin.
Neden bahsediyorsun? Haddini bileceksin sen.
Kendine gel. Hayır, alakası yok.
Haddini bileceksin.
Bak kendi ortaya çıkacak diye sinirlen.
Diye çıkacak değil. Yüzü burada. Söyle bakayım ben ne yapmışım Murat'ı kullanıp da?
Söylemeye çalışıyorum. Müsaade eder misin?
Nesini kullanmışım?
Müsaade eder misin? Hazır mısın benim söyleyeceklerime?
Senin zoruna çok gidiyor değil mi?
Hayır.
Şu an tekrar mutlu olmam, tekrar bir aşka başlayacak olmam mı zoruna gidiyor? Hayırdır onun zoruna gitmiyor. Sana ne oluyor?
<laughs> Sen beni dinlemek istiyor musun?
Haddini bileceksin.
Dinlemek istemiyor musun?
Burada birini kullandın derken dikkat et. Kim kimi kullanmış?
Murat'ı kullandım.
Tamam mı?
Murat'ı kullandım.
Ya ne yaptım ben bunu Ali'ye yaptım ya?
Murat'ı nasıl kullandım biliyor musun?
Nasıl kullanmışım?
<laughs>
İki çocuk ortada mı bırakmışım kullanıp?
Buraya Ali'nin gel...
Ne vaatlerde bulunmuşum?
Yo, yo.
Vay.
Ali'nin geldiği hafta hani Murat'a yüklüyordun ya.
Hmm.
Ondan beraber bir ayrılık bir dönem geçirelim, ara veririm dediğin zamana gidiyorum. İyi hatırla.
Ali'yi ben mi soktum içeriye? He? O ara verelim dediğimde Ali'nin geleceğinden haberim mi vardı benim?
Hayır, ben şunu söylemeye çalışıyorum. İlk başlarda Ali için dedin ki, aa biz hatta o zamanlar sana çok yüklendik, niye flört ediyorsun Mehtap?
Neyi?
Aa dedin, o benim babama çok benziyor, gözleri mavi, o yüzden çok hoşuma gitti dedin. Söylediklerin yalanmış. Bu sefer kendin iftira ettin. Hayır, ilk geldiğinde ben onu bana gelmiş bir damat adayı olarak, hayalimdeki damat adayı olarak gördüğümden dolayı böyle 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 dedim. Şimdi ben de şunu söylemek istiyorum. O zaman söylediğinle bu zaman söylediğin tutmadığından dolayı tutmuyor.
Tutmuyor mu sence? Neden tutmuyor?
Bana kalan tek bir şey var. Sen zamanında Murat'ı kullanmışsın.
Sordun mu bana?
Bir damat adayının hislerini kullanmışsın.
Sordun mu bana?
Onun hayallerini kırdın.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.